Menzilden her birinin en özel niteliği. Övgü menzilinin temel özelliği bilginin sonsuza ilişmesidir. Remiz menzilinin en temel özelliği bilginin sayı ve isimlerin özelliğine ilişmesidir ki onlar kelime ve harflerdir. Simya ilmi bununla ilgilidir. Dua ilminin en temel özelliği işaret ilimleri ve arınmadır. Fiil menzillerinin temel özelliği şimdiki zaman bilgisidir. Başlangıç menzillerinin temel özelliği mebde ve meat ilmi, her şey hakkındaki ilksellerin bilgisidir. İlahi menziller ve mümkünlerden onlara tekabül eden şeyler. Bilmelisin ki 19 menzilden her birinin mümkünlerden bir sınıfı vardır. Meleklerden bir sınıf da onlardandır. Onlar halleri farklı olsa bile tek sınıftır. Cisimlerin ilmi 18 türdür. Cisimlerin ilmi. Felekler 11 tür, unsurlar 4, türeyenler ise 3 türdür. Bunlar toplamı ne oluyor? 18. Bu menzillerin ilahi mertebedeki mukabilleri şu mümkünler olan başka bir yönleri vardır ki zata ait cevher ki o ilktir. İkincisi arazlardır. Bunlar özelliklere aittir. Üçüncüsü zamandır. Zaman ezele aittir. Dördüncüsü mekandır. Mekan istiva ve veya özelliklere aittir. Beşincisi görellere ait tamamlamalardır. Altıncısı konuşmaya ait ilkelerdir. Yedincisi isimlere ait niceliklerdir. Sekizincisi tecellilere ait niteliklerdir. Dokuzuncusu cömertliğe ait tesirlerdir. Onuncusu inanç suretlerinde görünmeye ait edilgenliklerdir. On birincisi mutlak birliğe ait özelliktir. 12.si hayrettir. Hayret, inme, sevinme ve borçlanma gibi Allah'a izafe edilmiş fiillere bağlı niteliklere aittir. 13.sü el haya ait varlıkların hayatıdır. 14.sü bilgiye ait marifettir. 15.si iradeye ait dürtülerdir. 16.sı görene ait göstermedir. 17.si duyana ait duymadır. 18.si yetkinliğe ait insandır. 19.sü nura ait ışık ve karanlıklardır. 19 tanesini saymış oldu. 19 menzil.